Eşref Rüya dizisinde Poyraz Karayel dizisine gönderme olduğunu biliyor muydunuz? Hadi gelin size bu videoda bunu anlatayım. İlk olarak Poyraz Karayel'den başlayalım. Ayşegül Poyraz'a bir girdap benzetmesi yapar.
Sen nesin biliyor musun? Bir girdapsın. Senden kaçmaya çalışanları içine çekip derinliklerde boğan bir girdap.
Ayşegül Poyraz'a bu replikleri kullandıktan tam bir bölüm sonra ise şu replikleri ise Poyraz ona karşı kullanır.
Sen haklısın. Ben aynı senin dediğin gibi bir kara deliğim ben. Yanımdan yöremden geçen herkesi içime hapsedip boğuyorum ben. Vebalıyım ben kızım, vebalıyım.
Ve aradan tam on sene geçer ve Eşref Rüya dizisinde ise tıpkı Ayşegül'ün Poyraz'a söylediği gibi Nisan'da Eşref'e şu cümleleri kullanır.
Gerçekten kara delik gibisin. Bak, insanın yaşama sevincini, umudunu emiyorsun.
Ve yine aynı şekilde bundan tam bir bölüm sonra Eşref de Nisan'a tıpkı Poyraz'da olduğu gibi aynı benzetmeyle cevap verir.
Sen haklıymışsın bana kara delik gibisin derken. Yeryüzündeki bütün güzel şeyleri içime çekip yok ediyormuş gibi hissediyorum.
Tabi unutmamak lazım, ikisinin de senaristi usta kalem Ethem Özışık. Peki sizlerin bunlar gibi bildiği başka nasıl benzetmeler var? Fikirlerinizi yorumlar kısmında paylaşmayı unutmayın.